Evet, geldim. Köşeye de 3 tane ikili trabzan yaptım. Şimdi son motifi birleştirebilirim artık. Önce bir zincir çekiyorum. Yine bunun herhangi bir köşesine batıp önce 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Sonra buradaki kısma batıp kaydırdım. Bir zincir çekip yine örmeye devam ediyorum ve aynı zamanda son sırayı yaparak birleştiriyorum. Tekrar bu tarafa battım. Bir zincir ve karşı tarafa geçtim. 3 tane ikili trabzan. Karşı tarafa geçip kaydırdım. Bir zincir. 3 tane ikili trabzan. Karşı tarafa geçtim. Kaydırdım. Bir zincirle sabitledim. Köşeye geldim. Önce 3 tane ikili trabzan. Bir zincir çekiyorum. Önce buradaki motifin köşesine batıp bir zinciri geçiriyorum. Kaydırarak bir zincir çekerek şimdi buradaki kısmına devam edeceğim için bunun köşesine batıp bir zinciri kaydırdım. Tekrar bir zincir çekip son motifin köşesine batarak 3 tane ikili trabzan yapıp yine birleştirmeye devam ediyorum. Kaydırdım, karşı tarafa geçtim. 3 tane ikili trabzan. Tekrar karşı tarafa geçtim. Kaydırdım, bir zincir, sıradaki yere batıp 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Kaydırdım. Batıp 3 tane ikili trabzan. Kaydırdım, bir zincir ve köşeye batıp 3 tane ikili trabzan, bir zincir ve yine köşeye batıp kaydırma yaptım. Bir zincir çekip Aynı yere batıp 3 tane ikili trabzan yaptım ve gördüğünüz gibi birleştirmeyi bitirdim. Şimdi bu şekilde örmeye devam ediyorum. Buraları birleştirirken şuradaki kısmını örerken göstermiştim ama yine göstereceğim. Şuraya kadar geliyorum. Şimdi bunun etrafını dolanıyorum. Şurayı yaparken hem birleştiriyorum hem de sırayı bitirmiş oluyorum ve gördüğünüz gibi ip kesmeden de birleştirme yapılabilir. Yaptık ve şurada görüşüp tekrar devam edelim. Evet, söylediğim noktaya geldim. Köşeye batıp önce 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. İki yerin arasındaki şu noktaya batıp bir zinciri sık iğneyle sabitliyorum. Tekrar bir zincir çekip diğer motifin köşesine batıp 3 tane ikili trabzan yaparak köşesini tamamlıyorum. Ve yine aynı şekilde boşluklara 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde ilerliyoruz. Son sırayı yapıyoruz. Etrafını geçiyoruz ve yine boşluklara 3 tane ikili trabzan. Köşeye geldiğimde ise yine aynı şekilde 3 tane ikili trabzan, araya 2 zincir ve tekrar aynı yere batıp 3 tane ikili trabzan yaparak son sırayı devam ediyorum. Buraya geldiğimde ise şurayı yaptığım gibi aynı şekilde yapıyorum. Buraları ve devam ede ede şuradaki son kısma kadar geliyorum ve şurada biliyorsunuz burası yarımdı. Birleştirip son sırayı, son kısmı tamamlamış olacağız. O halde şurada buluşuruz. Söylediğim kısma geldim. Şimdi birlikte tamamlayalım. Buradaki köşe kısmı yarımdı biliyorsunuz. Batıyorum. 3 tane ikili trabzan. Sonrasında bir zincir çekiyorum. Buraya batıyorum sık iğne ve tekrar bir zincir çekip şurayı başına batarak dikkatli şekilde tabii.
Kaydırma yapıyorum ve tekrar bir zincir çekerek sırayı tamamlıyorum. Şimdi ben son sırada da aynı şekilde aynı renkle gittim. Diğer tarafta bu rengi kullanmıştım. Şimdi bir sıra daha gideceğiz. Onu da şu şekilde yapacağım. Dolayısıyla yine ipi kesmiyorum ve buradan itibaren devam edebilirim. Şuradaki köşe boşluğuna batıp kaydırma yapıyorum. 3 zincirle yukarı çıkıyorum. Tığa ip alıyorum. İkili trabzan yapacağız ama buradaki kısımlarda biraz aşağıya doğru şey olduğu için trabzanı denk seviyeye getirmek için onu şu şekilde yaparak ilerleyeceğiz. Buradaki aynı boşluğa batıyorum. Önce şuradan çıkarıyorum. Sonra diğerinden çıkarıyorum ve kapatıyorum. Sonrasında hemen şuradan batarak ikili trabzan yapıyorum. Hepsine tek tek ikili trabzan yapıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde ilerliyorum. Bütün trabzanların başına batıp ikili trabzan yapıyorum. Bütün sırayı bu şekilde devam edeceğiz. Şuralara geldiğimde ise şimdi birlikte ilerleyerek göstereyim. Ve geldim. Buradaki bir zincir köşe boşluğuna batıp yine ikili trabzan yapar gibi tığa ip aldım. Boşluğa battım. Önce çıkardığım ipten tekrar ip çıkarıyorum ve diğerinden de çıkarıyorum ve kapatıyorum. Trabzanı biraz büyütüyoruz. Aynı yere batıp ikincisini yapıyorum ve diğer motifin köşe boşluğuna batıp yine aynı bir zincir boşluğuna bu şekilde yapıyorum. Buradaki kısımları bu şekilde yapıyoruz. Buraları ise başına batarak ikili trabzan yaparak ilerliyoruz. Köşelere geldiğimde ise yine 3 tane ikili trabzan, araya 2 zincir ve 3 tane ikili trabzan yaparak bütün etrafını dolanıyoruz. Sadece çanta değil, bu şekilde çok sayıda motif yapıp battaniye bile yapabilirsiniz bence. Koltuk şalı da olabilir.
Sadece öneri yelek olabilir. Her türlü projenizi değerlendirebilirsiniz. Ve dediğim gibi köşelere geldiğimizde ise köşenin iki zincir boşluğuna önce 3 tane ikili trabzan, araya 2 zincir ve tekrar aynı yere batıp 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Köşeler bu şekilde olacak. Diğer kısımlarda hemen şuradan itibaren batarak başlayıp ikili trabzan yapıyorum. Etrafını dolanıyorum. Köşeler bu şekilde. Buralarda bu şekilde olarak bütün motiflerin etrafını dolanacağım. Şurada bitirirken sırayı yine görüşürüz.